Evet arkadaşlar, merhaba tekrar. Çocuğunuz sosyal izolasyonda mı yaşıyor? Tablet, bilgisayar, dijital aletlere bağlı mı yaşıyor? Daha doğrusu bağımlı mı yaşıyor? Böyle bir çocuk dışarıda sosyal hayata da zaten yeterince vakit ayıramaz. Ailesiyle bireysel temasa da yeterince vakit ayıramaz. Bunun için ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Muhtemelen bu tablet, telefon alışkanlığı çocuklarda yaramazlık oluyor ya da ne bileyim çok fazla gürültü yapıyorlar. Anne baba susturmak için tablete, telefona, bilgisayara vesaire alıştırıyor. Aslında çocuğumuz için çok büyük bir kötülük bu. Bu dikkat dağınıklığına sebep olabiliyor arkadaşlar. Sosyal izolasyon şemasına sebep olabiliyor. Bu ne demek? Kendi içine dönüyor çocuk ve sadece tabletle, telefonla, bilgisayarla sosyalleşiyor. Dışarıda bir sosyal hayatı olmuyor, oyun nedir bilmiyor. Arkadaşlar, ilişkiler nedir bunu bilmiyor. Ve sonrasında ileride çekingen, içine kapanık, depresif bir çocuk haline, yetişkin haline gelebiliyor arkadaşlar. Bunu azaltmak için neler yapabilirsiniz? Öncelikle çocuğunuzla doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Birlikte evcil hayvan alıp çocuğunuzun hem kişisel gelişimine, hem özgüvenine, hem merhamet duygusuna pozitif bir etki yaratabilirsiniz. Çocuğunuzla ailecek bireysel pikniklere gidebilirsiniz arkadaşlar. Orman yürüyüşleri yapabilirsiniz. Dışarıda çöp toplama etkinliği yapabilirsiniz. Onun dışında çocuğunuza sanatsal etkinlikler yaptırabilirsiniz. Mandala boyaması yapabilirsiniz. Bu dikkat dağınıklığına da çok iyi gelir. Sayılarla, rakamlarla boyama yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Yeteneğine göre arzu ettiği bir kursa yazdırabilirsiniz. Parka, bahçeye götürüp sosyalleşmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar çocuğunuzun. Ve çocuğunuz ileri yaşlarda bunu sergiliyorsa arkadaşlar, çocuğunuzla yakın temas kurmaya çalışın. Liseye gidiyordur, ortaokula gidiyordur. Liseye giden birisinin problemlerini dinlemeye çalışın. Çocuğunuzla yakın temas kurun. Onun duygularını merak edin. Onun iyi olup olmadığını merak edin arkadaşlar. Çocuğunuzla iletişim halinde olun ve sosyal aktiviteler yaratın çocuğunuzla kendinize. Belki bunlar bir nebze de olsa tablet, telefon bağımlılığından çocuğunuzu kurtaracaktır ve çocuğunuz daha dışa dönük bir hayata hazırlanıyor olabilir arkadaşlar bu şekilde.